Size selamlar, ben Gökçe. Bugün Kova burcunda gerçekleşen dolunayla beraber bu haftayı biraz gergin enerjilerle açıyoruz açıkçası ama bunu da halledeceğiz. Bu konudan detaylı bir şekilde aylık yorumlarımda bahsetmiştim, kaydırıp okuyabilirsiniz. Bakalım bu hafta bizi başka neler neler bekliyormuş. Sevgili koçlar, bu hafta sizin için gündem öncelikli olarak aşk. Her ne kadar dolunaydan yani bugünden itibaren ufak sinyaller gelecek olsa da asıl olay ayın beşinden sonra başlıyor. Kısmetleriniz çok açılıyor ama kötü tarafı da var tabii. Para konusu bu hafta pek parlak değil, haberiniz olsun. Bağlar size açık olacağım. Bu hafta dolunayın size etkisi son derece gergin. İş yerinde patron gibi figürlerle biraz çatışabilirsiniz. Aile içinde de sıkıntılar olabilir ama ayın beşinden sonra hem maddi hem de ailevi meseleler anlamında rahatlıyorsunuz. Bu güzel. Sevgili ikizler, bu haftanın sizin için gayet iyi geçeceğini düşünüyorum. Gelecek planlarınızla ilgili yollar açılmaya başlıyor ve ayın beşinden sonra bu konuda haberler almaya başlayabilirsiniz. Gayet güzel ama çok fazla dedikoduların da döneceğiniz, döneceğinden haberiniz olsun. Dikkat. Gençler, dolunayın maalesef size biraz gergin etkisi var ama bunun uzun süreceğini düşünmüyorum. Ayın beşinden itibaren ilginizi ve odağınızı iş yerine vermeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda para konusunda da sizi gayet olumlu haberler bekliyor. Sağlam durum bence. Ve sevgili aslanlar, bu dolunay sizin için çok önemli bir süreci başlatıyor. Bu süreci şu kısacık hikayede yorumlamamız imkansız. Çok detaylı ve uzun bir şekilde aylık yorumlarda yazdım, bu yüzden kaydırıp okuyabilirsiniz. Aşk durumları biraz karışacak. Sevgili Başaklar, sizin de şöyle bir aylık yorumlara bakmanızı tavsiye ederim. Önemli bir döneme giriyorsunuz. İş arkadaşlarınızla biraz gerginlikler olabilir. Mevcut çalıştığınız işte ya da gittiğiniz yolda gelecek planlarınızın denk düşmediğini düşünüp panikleyebilirsiniz. Hiç paniklemeyin ay sonuna doğru. Ve sevgili teraziler, aylık yorumlarda da bol bol bundan bahsetmiştim. Sizin için çok güzel aşk getiriyor bu dolunay. Ama aşk getirdiği kadar da maddi konularda birazcık bulanıklık getiriyor. Lütfen bu hafta o kredi kartına çok fazla bulaşmamaya bakın. Ayın beşinden sonra her şey daha güzel. Ve sevgili akrepler, sizin için de duygu dünyanızı şöyle derinden sarsacak demeyelim ama birazcık bulandıracak bir dolunay geliyor. Duygusal meseleler gündeme gelebilir. Ev içinde bazı gerginlikler yaşanabilir. O yüzden bence evinizde kalın ve alışverişinizi yapın, kaydırın. Ve sevgili yaylar, sizin için gayet güzel bir hafta başlıyor. Bu dolunay adeta sizin arkadaşınız diyebiliriz. Size çok güzel haberler getiriyor. Aşka dair olanlar başta olmak üzere. Ayın beşinden sonrası çok daha yumuşak olacak. Sadece iş yerinde biraz gerginlikler olabilir. Sakin kalın. Ve sevgili oğlaklar, sizin için bu dolunayın gündemi para. Gelecekle alakalı planlarınız ve para üzerine düşünüp birazcık gergin hissedebilirsiniz. Çok normal. Ayın beşinden sonra kariyer konusu rahatlamaya başlayacak ama. O yüzden sakin olun derim. Aşk konusu ise biraz karmaşık, onu ertele. Sevgili kovalar, bu haftanın yıldızı adeta sizsiniz. Dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor ve dolayısıyla size birazcık sert bir enerji verebilir. Umarım sevdiklerinizi kırmazsınız. Aylık yorumlarda detaylı olarak bahsettim, kaydırarak okuyabilirsiniz. Sakin kalın. Sevgili balıklar, sizin için kesinlikle son derece ilginç bir hafta. Öncelikle bazı sırları öğrenebilirsiniz. Bazı maskelerin düştüğünü görebilirsiniz. Aşk konusunda da kıskançlıklar ve böyle biraz dramalar olabilir. Son derece eğlenceli aslında.
Sonradan gülmeye başlayacaksınız. Siz bu hafta sakin. İşte böyle arkadaşlar, aslında bayağı gergin bir dolunay ama şöyle düşünün, bu dolunayda yaşananları zamanı gelince gülerek hatırlayacağız. Bunları da atlatacağız. Aylık yorumlarda daha detaylı olarak bunlardan bahsettim. Sitemize girip okuyabilirsiniz. Sağlığınıza çok dikkat edin. Kendinize çok dikkat edin. Haftaya